Orada Elat Bayramı'nda, bizde Yörüklere terekeme diyorlar ya da Elat diyorlar. Gerçek dağların koynunda güzel bir Elat Bayramı'nda konuk olmuştum. Atlar, yarışlar, değişik şeyler yaşanmıştı. Şimdi ne ilginçti ki Türkiye'de ilk defa böyle bir Yörük festivaline katılıyorum ve İstanbul'un tam ortasında. Aslında çok güzel bir şey. Doğal yaşamı, bizim atalarımızın bin yıllardan beri sürdürdüğü, doğayla barışık olduğu o güzel yaşamı büyük şehirlerimizde de tanıtmalıyız. Benim yanımda, ben Azerbaycan'ın kuzeyindenim, yanımda çok değerli, gerçek bir Yörük, Güney Azerbaycan'dan, Yeken boyundan, ovasından Elyaz Yekenli Bey var. Televizyoncu, kendisi Amerika'da yaşıyor. Sözü de ona veriyorum. Teşekkür ediyorum.
Saygıdeğer, değerli soydaşlarımıza, dildaşlarımıza kucak dolusuyla saygılarımı, sevgilerimi sunarım. Ben de Güney Azerbaycan'danam. Güney Azerbaycan dediğimizde bugün İran'ın baskısı ve boyunduruğu altında olan bir bölgedir. Ama biz Oğuz boyundan gelen Türkleriz. Yani sapına kadar tamam katıksız Türkleriz ama Büyük Selçukluların torunuyuz. Bildiğiniz tekin Büyük Selçukluların uzantısı Osmanlılardı. Sonra da Güney Azerbaycan'da da kalan Karakoyunlular, Ağkoyunlular, Sefeviler, Afşarlar ve Kaçarlar. Ama doğrudur, bu egemenlikleri saydım. Ama şimdi siz Güney Azerbaycan'a yetiştiğimizde bugün büyük bilgemiz Hacı Bektaş Veli'nin doğum yeri Horasan bölgesi de, oraları görebilirsiniz. Yunus Emre'nin, Tapdıq Emre'nin, Kul Hikmet'in doğduğu yerler bugün Anadolu'ya ne türlü gelmişler. Biz de 24 Oğuz boyundan gelen Türkleriz. Kendimiz de Yörüküz. Ondan sonra bütün Türk boyları Güney Azerbaycan'da görebilirsiniz. Yaşasın Türk dünyası, yaşasın Türk boyları. Gün o gün olsun ki bütün Türkler bir araya gelsin. Saygılarımı, sevgilerimi sunarım ve Güney Azerbaycan televizyonundan da ANT'den, Azerbaycan News TV'den de size saygılarımızı iletiriz. Çok sağ olun.
Evet, çok teşekkür ediyoruz değerli konuklarımıza bu güzel konuşmaları için. Vaktimiz...
Görmüş olduğunuz gibi bizim geleneklerimiz, az önce de burada mehter takımımız var.
Zafer şarkıları söyledik. Yörük Türkler, gerçek Türklerin, dünya Türklerinin birleşimiyle inşallah birlik olacağız. Türklerin birleşerek, yani eskiden atalarımızdan kalma Türkler, Yörükler halinde, eskiden insanlar halinde yaşıyorlardı ve yaylalara göç ediyorlardı. Hayvanlarını oralarda bakıyorlardı. Kışın tekrar köylerine göç ediyorlardı. Bu şekilde o kişilere yörük denir bizim toplumumuzda. Geçmişten atalarımızdan kalan bir şeydir bu. Mesela yörükler dağlarda, yaylalarda hayvan bakarlar ve o hayvanın sütleriyle çok da güzel peynirler,
Başkanım, söz arasında sözünüzü balla kesiyorum. Güney Azerbaycan'da da, Güney Azerbaycan'da, Azerbaycan'da da Yörüklere biz elat söylüyoruz. Elat yani koçar
Evet.
Gider, yaylağa gider, ondan sonra kışlağa gelir.
Tabii,
Ondan sonra koyunla, davarla Geçimini sağlayan ve Türk geleneklerini ve göreneklerini her yere yaygınlaştıran ve Türk geleneklerini yaşayan.
Aynı şekilde. Tabii, aynen. Zaten biz bildiğiniz gibi ben bundan 2 yıl önce, 2-3 yıl önce Azerbaycan'a gittim. Zaten biz iki devlet, bir milletiz. Biz kardeşiz. Osmanlı'dan. Yani siz de biliyorsunuz ki 550 yıl Osmanlı bütün dünyaya hükmetmiş. Tabii ki o toprakların üzerinde de insanlar da var. Biz bütün dünyaya yayılmışız zaten Türk olarak.
Tamam.
Bulgaristan'da, Makedonya'da, bütün her yerde Türklerin olduğu gibi, yani siz şimdi az önce Azerbaycan'da ne diyorsunuz?
Elat.
Ha, elat diyorsunuz. Bizim de bazı yörelerimizde, mesela Ege yöresinde yörük derler, İç Anadolu tarafında avşarlar denir. Bu yörelere göre ismi değişmekle birlikte ama aslında bir aynıdır, yörük anlamına gelir. Yani dağlara göç edip oralarda yaşayan insanlar.
Kamerayı açalım, kamerayı açalım. Çox sağ olun, dəyərli soydaşlarımız.
Gördüğünüz gibi bu örpək Türklərin göstərgəsidir. Değerli başkanımız bu örpəyi bizə verdi. Biz de bunları
Müdürüm de Sumqayıt'tan, Azerbaycan.
Ucundan bak. Çok fazla.
Bugün Topkapı
Bir kere daha bak.
Türk Dünyası Yörük Türkmen toplantısındayız. Buradan Türk dünyasına ve özellikle Güney Azerbaycan Türklerine saygılarımızı, sevgilerimizi sunuyoruz. Baktığınızdaki bu Yörük Türkmenlerin oyunlarıdır. Çok ilginç, çok geleneksel ve göreneksel. Bunların
Avrupa Ülkücü İstişare Federasyonu, evet. Avrupa, tamam. Başkanla bir röportaj yapmanı önemli ederim. Onun yanındaki adam tamam. Bak, ikisi ileride bu insanların
Kursların açılmadığı hiçbir şehir, bir devlet, bir bölge yok. Bunu yapan Osmanlı'nın torunları, biz Türk evlatları. İşçi olarak giden, ırgat olarak giden, mühendis olarak giden bizler yaptık. İşte bu Türk'ün teşkilatçılık anlayışıdır. Ben bu minval üzere inşallah bütün çalışmalarımızda kızlarımız, bakın ben iki tane federasyonun genel başkanıyım Avrupa'da. Benim kızlarım ve eşim, iki kızım, gelinim ve eşim yönetimdedirler. Bir kızım genel başkan yardımcısıdır. Çocuklarım hep orada hizmet ediyor. Bunları yaptıramazsak başkasına bizim deme hakkımız yok. Benim burada eşim temsil yanımda olmazsa başkanım bir bayrak verir, dedim ki bir tane benim eşime vereceksin. Çünkü onunla beraber ben mücadele, o benim arkamda durmazsa ben hiçbir şey yapamam. Değerli arkadaşlarım, umarım inşallah bu otağımızı kuran değerli başkanlarıma siz kıymet, biz gücümüzü sizden alıyoruz. Siz kıymetli kardeşlerim, dava arkadaşlarıma şükranlarımı sunuyorum. Başarılar diliyorum. Allah razı olsun. Ne güzel. Bakın tam Türk'ün otağı işte. Hepimiz burada bir gönül rahatlığı içerisinde oturuyoruz. Ben hepinizi tekrar bütün Avrupa'da, yani Ural Altay dil grubuna mensup bütün devlet ve akraba topluluklar adına sizlere saygılarımı sunuyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Başarılarınızı diliyorum.
Merak etme, bizim hanımlar bir sokak önden gidiyorlar. Hiç merak etme.
Yani bir adım falan değil. Buyurun.
Değerli misafirler, kıymetli hazirun, değerli konuklar, Türkiye'nin çeşitli yerlerinden Kardeşlik Dayanışma Yörük Türkmen Derneği'nin bu otağı açılışına gelen güzel dostlar, hepiniz hoş geldiniz, sefa geldiniz. Kısaca kendimi tanıtayım. Ben İsmail Aydoğmuş, aslen Sivas Divriğiliyim, halk şairiyim. Kültür Turizm Bakanlığı halk şairi, kayıtlı halk şairlerinden İsmail Aydoğmuş. Değerli dostlar, bildiğiniz gibi bizi bir eden öncelikle aynı sınırların, aynı bayrağın altında yaşamamız ama her şeyden önce dilimiz, Türkçemiz. Biz aynı dili konuşuyoruz. Bizim dilimiz Yunus'un dili, bizim dilimiz sevgi dili, kardeşlik dili. Hiçbir ırkı ayırmaz, hiçbir insanı dışlamaz. Bütün herkesi bağrına basar Yunus'un dili, Yunus'un